Peki motosiklet hakkında doğru bilinen birkaç tane yanlış örnek verebilir misin bize?
Veremem. Korkuyorum.
Tamam. <laughs>
<laughs> Doğru bilinen yanlış. Ekipman abi. Ya da şey ya. Bak en tilt oldu ne biliyor musun? Bir gün şöyle bir şey oldu. Hatta onu anlatayım sana. Bir müşterimiz geldi eski iş yerinde. Bir tane Hayabusa ile geldi abi. Çok da böyle iri bir abi. Güzel bir abi belli. Bir, bu abi biri mi diyorlar ya. O abi biri işte yani. Öyle söyleyeyim. Biri olan bir abi geldi. İçeri girdi. Dedi ki ya ben de mağazayı ilk defa gördüm. Gezmek dolaşmak istiyorum. Tabii ki. Beraber sohbet, muhabbet vesaire. Ekipman kısmına geçtik. Adamın atleti var. Pantolon tarzı bir şort giymiş. Parmak arası terliği var ve kaskı var ama kask hakikaten o zamanın çok iyi kasklarından bir tanesi. İnanılmaz güzel bir kask. Bir yarış kaskı yani. Bir tek kaskı ama güzel adam. Başka hiçbir şey yok. Tığ teber adam. Ya dedim abi niye dedim eldiven takmıyorsun? Yani niçin eldiven takmıyorsun? Ya da niçin pantolon mont giymiyorsun? Dedi ya ne eldiven takacağım yani. İş yerinde de şurada, ben de şuraya geldim. Ya da günlükte de şu kadar kullanıyorum. Niye eldiven takayım? Tamam saygı duyuyorum. Yani kendi görüşü. Ama dedim ya sana yanlış anlamazsan bir örnek vermek istiyorum. Tabii de dedim ki yani velev ki evden çıktın. Markete gidiyorsun, ekmek almaya gidiyorsun. Ya da önemli değil. Bir arkadaşına buluşacaksın. Gün içinde bir yerdesin. Düştün. otuzla, kırkla, yirmiyle artık. Hız önemli değil ama. Dedim iki elinde elisi üzüldü. Yemeğini nasıl yiyeceksin? Yani şey mi diyeceksin? Anne bitti diye bağıracak mısın dedim yani. Koca adamsın yani.